Küçük zombi, bugün seninle birlikte Dinozor Odası vs King Kong Odası'nı karşılaştırıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım mama, hadi karşılaştırmayı yapalım.
Tamam, o halde yapalım. Arkadaşlar sizler de en sevdiğiniz odanın rakamını yoruma yazmayı unutmayın. Dinozor odasını seçiyorsanız yoruma bir yazın. King Kong odasını seçiyorsanız da iki yazın.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar, yoruma yazın.
Aynen öyle, yorumlarda belirtin, yoruma kesinlikle yazın. O zaman bizler de ilk olarak dinozor odasına gireceğiz. Aynen, girek mi dinozor odasına? Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Mama ben ondan çok korkuyorum. King Kong'a girek.
Oğlum eşeği sırasıyla olacak, korkmana gerek yok, kaçmasana.
Kaçacağım mama, kaçacağım, tutamazsın beni.
Tutamam mı? Gel buraya, tutacağım seni, tuttum.
Ben kaçıyorum kaçıyorum, tutamazsın beni.
Oğlum gel, vallahi fazla uzaklaşmaya başladık. Gelsene buraya. Dinozor ve King Kong bizi bekliyor oğlum, gelsene. Şimdi İlk olarak dinozor odasına gireceğiz. Ama oğlum bak, sana bir şey söyleyeceğim. Bu dinozorlar var ya, tehlikeli, dikkatli olmamız gerekiyor.
Dikkatli mi olmamız gerekiyor? İş bizde mama.
O halde dinozor odasına girebiliriz. Ana, burada bir parkur var.
Aşağıda dinozorlar var mama.
Dinozorlar mı var? Ana, dinozorlar aşağıda vallahi bizi bekliyor. Gelsenize lan buraya, gelsenize.
Gelmeyeceğiz dinozorlar, siz bizi yiyeceksiniz, yiyeceksiniz.
Yok küçük zombi, sizi yemeyeceğiz. Sadece bir ısırık alacağız, bir ısırık. Demek bir ısırık alacağınız ha? Ulan oğlum biz zombiyiz ha, bizim sizi ısırmamız gerekiyor. Oğlum bak, şimdi beni iyi dinle. Bak, buradaki parkuru tamamlayacağız. Bak gördün mü, aşağıda bir sandık var. Kesin o sandığın içinde bir şey var.
Sandığın içinde ne var ki?
Bilmiyorum ki oğlum, işte yavaş yavaş gideceğiz. Aynen, dikkatli olmam gerek oğlum, dikkat et.
Mama bu işi çok zor, dinozorlar altımızda.
Ulan oğlum, siz buraya gelmeye çalışıyorsunuz da bizi unuttunuz bizi. Biz sizi unutmadık, görürsünüz siz şimdi. Aynen vallahi aşağımızda dinozorlar var oğlum, dikkatli ol Allah. Oğlum sen orada dur. Bak dinozorlar senin yanında. Ben sandıkta silah alacağım, tamam mı?
Tamam mama, hadi hızlı ol.
Tamam. Aha, silahlar burada. Oğlum bekle, aldım silahları. Lan oğlum dinozorlar, oğlumu serbest bırakın. İşiniz bitti. Hepiniz gebereceksiniz.
Mama silahını aldıysan sen buraya geç.
Geliyorum oğlum, bekle. Aha da geldim, şimdi sen zıpla.
Çekil mama oradan.
Oğlum çekilemiyorum. Senin birazcık buraya gelmen lazım. Gelsene. Helal olsun sana. Aç sandığı.
Açıyorum mama, dinozorları göz kulak ol. Ana burada bir sürü silah var.
Oğlum zırhını kuşan, haydi. Saldır şu dinozorlara. İşiniz bitecek. Aa, silah almışlar.
Sadi baba dinozorlara.
İşiniz bitecek dedik size. Aa, ölüyoruz.
Mama sadi.
Ana bu da öldü. Görüyorsunuz. Tüm dinozorların işi bitti valla. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Ana oğlum baksana. Burada uçabileceğimiz bir jetpack çıktı. Şimdi ben bu jetpack'i sırtıma taktım. E, şu zırhımı da giyiyorum. Mermiler de burada kalsın. Tamam. Oğlum bak. Beni dinle. Bu dinozorlar var ya ölmedi. Baksana yanıyorlar hala.
Onlar yanmaya devam etsin mama, biz işimize bakalım.
Doğru, bizim işimize bakmamız gerekiyor. Burada bir şey yazıyor. Kapıyı bul. Ana kapı neydi la? Oğlum burada gizemli bir kapı var. Her yeri kontrol et.
Mama kapıyı buldun.
Ana vallahi bulmuşuz, görüyorsunuz. Allah, dinozorlar var. Dinozorlar. Bakın oğlum, biz arkadaş olmaya gittik. Siz bize arkadaş olmayacaksınız mı la?
Arkadaş olun bizlerle dinozorlar.
Demek arkadaş olmak istiyorsunuz. Hem bir düşüneyim. Sizler dinozor değilsiniz. Sizler insan da değilsiniz. Nesiniz ulan siz?
Zombi zombi.
Aynen öyle, biz de zombiyiz vallahi, bize niye arkadaş olur? Siz bizi ısırırsınız oğlum. Biz size güvenmiyoruz. Hem siz bizim dostlarımızı öldürdünüz.
Dostlarınız bizi saldırdı, o yüzden öldürmek zorunda kaldık.
Doğru, onlar bizi saldırmasaydı saldırmazdık. Şimdi sizin kralınız neydi? Çabuk söyleyin. Bizim kralımız odanın sonunda. Demek odanın sonunda ha? Şimdi siz bizim gitmemize izin veriyorsunuz mu? İzin veriyoruz çocuklar, gidebilirsiniz.
Baba baksana, bu dinozorlar ne kadar iyi çıktı böyle.
Doğru vallahi, çok tatlı, çok iyi dinozorlar çıktı. Sağ olun dinozorlar. Ana böyle şey iniyorum da. Oğlum burada bence bir şeylik olacak. Her yerde dinozor var ve hiçbir de bir şey yapmıyor. Saldırın.
Mama bunlar ihanet ediyor bize.
Aa! Ulan oğlum hani arkadaşlık, hani dostluk. Biz siz hiç dost olur muyuz?
Öldürün şunları.
Mama bence bunu serbest bırakak.
Oğlum deli misin, ne serbest bırakması? Aa, kral sizi yok edecek. He he kesin yok eder oğlum, hızlı ol. He, burada bir tane gizemli bir kapı çıktı. Aynen oğlum, burada bir tane sandık var. <laughs> Sandığın içinden vagon çıktı. Vagonu koy.
Uçma vakti.
Allah, burada da bir sürü dinozor var. Saldırın dinozorlar, saldırın, işlerini bitirin.
Saldırsana mama.
Oğlum dikkatli ol, yavaş sık. Tamam, bunların da işi bitti. Ne yazıyormuş burada? Boşuna geldin, geri dön. Ana, geri mi döneceğiz?
Geri dönmek yok mama, bunlar bizi kandırmaya çalışıyor.
Doğru, bunlar bizi kandırmaya çalışıyor. Asla geri dönmeyeceğiz. Hemen şurayı açıyorum. Burada gizli bir kapı varmış. Oğlum uç hemen, burada bir sürü dinozor var.
Sık baba hepsini sık.
Hayır, dinozorlar kafamızın üstünde uçuyorlar. Kralım saldırın şunlara.
Saldırmaya devam et mama, çok az kaldı.
Oğlum beni yakıyorsun. Aa, yanıyorum. <laughs> Neyse ki uçabiliyoruz. Geberin dinozorlar. Sizler benim askerlerimi öldürdünüz. İşiniz bitti.
Mama kralı saldır.
Oğlum ilk önce askerlerine saldır. Onların işi bitecek. Allah, çok güçlüler bunlar. Aa, yanıyorum. Aa.
Mama beni yakıyor, ne yapıyorsun?
Oğlum yanlışlıkla oldu. Geber bakalım kral dinozor. Beni öldüremeyeceksiniz. Aa!
Gördün mü mama, kral dinozor ve askerlerinin işini bitirdik.
Doğru, vallahi hepsinin işi bitti. Ana, dinozor odası gerçekten de çok kolaymış. Görüyorsunuz, tüm dinozorların işi bitti. Oğlum gel, King Kong odasına gideceğiz.
King Kong'lar çok güçlü mama.
Doğru, güçlüler ama onların işini bitirebiliriz. Çok az kaldı. Ana, bu ne böyle, burada ödülünüz yazıyor.
Ödülümüz oldu mama, baksana dinozor odasından geçtiğimiz için ödülümüz gelmiş.
Doğru, bakalım ödülümüzde ne var? Ana, robot çıktı oğlum. Gel gel, şu robotları bir test edelim. Görüyorsunuz, dinozor odasındaki aldığımız ödüller. Dev bir robot.
Mama baksana, benden de küçük bir robot çıktı.
Bakalım benden de ikinci bir robot çıktı. Bu daha da küçük, görüyorsunuz, bundan da küçük. Ödüllerimiz gerçekten güzelmiş. Şimdi de King Kong'un odasına gireceğiz. Oğlum hızlı ol. Şimdi bu zırh ve silahlarımızı Burada maalesef ki bırakacağız. Tamamdır, hepsini bıraktık. Gördüğünüz üzere bu silahlarımızı King Kong'un odasında kullanamayacağız. Çünkü onun odasında daha güçlü silahlar olabilir.
Mama jetpackleri bırakmayacak mıyız?
Oğlum jetpackleri bırakmamıza gerek yok çünkü bu King Kong'lar öyle bir zıplıyorlar ki vallahi bizi havada tutarlar oğlum.
O zaman jetpack'i bırakmayak mama.
Aynen öyle, bırakmayacağız. Gel şimdi beni takip et. Allah. Aha da King Kong'lar orada, ne yapıyorsunuz da goriller?
Siz bize goril mi dediniz? O baba o baba hop. King Kong'lar saldırın şunlara.
Mama King Kong'un sende orada, sen de ulaş.
Sandığa ulaşayım. Ana nasıl ulaşacağım lan ana? Bunlar bana vuruyor.
Mama sen de ulaşmamız gerekiyor.
Tamam. Allah, bunlar beni havada vuruyorlar oğlum.
Anne ne yapacağız?
Oğlum bir şimdi havadayken sen de alacağım. Ana alamıyorum, aldım. Oğlum sıkıyorum ben bunlara.
Oo, goriller saldırın şunlara.
İşleri bitti baba.
Doğru, hepsinin işi bitti. Hemen sandığımızdaki diğer eşyaları da almamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi King Kong'lar vallahi havada bize vurdu. Şimdi şöyle elmas setimi taktım. Silahımı da şöyle koydum. Tamamdır. Devam edebiliriz şimdi. Ee, ne yapacağız ki? Oğlum bu gorillerin ölüsü yüzünden ilerleyemiyoruz. Ana buralarda bir şey olabilir. Bakalım, gizemli kapı, gizemli kapı, gizemli kapı. Ana burada bir şey yazıyor. Gizli kapı mı var yoksa sadece duvar mı?
Mama bunlar bizi dalga geçiyor.
Dalga mı geçiyor şimdi göreceğiz. Ana burada harbiden de kapı varmış. Allah, orada bir tane gerçek bir kapı var.
Açayım mı mama kapıyı?
Aç bakalım oğlum ne çıkacak. Dikkatli ol.
Aa, burada bir sürü goril var, lazer var.
Allah, ne yapacağız şimdi? Silahımı aldım. Ana King Kong'lar burada. Lan oğlum goriller. Lan oğlum bakın. Bence biz dost olak. Gelin barış imzalayak.
Biz sizle barış imzalamayız. Biz King Kong'uz. Hu baba hu baba hu.
Ama goriller biz dost olmak istiyoruz.
Aynen öyle. Dost olmayacağınız mı şimdi?
Dost olmak yok, savaş var.
Mama saldır şunlara.
Saldırıyorum. Allah geberindi tüm goriller. <laughs> Gördüğünüz üzere tüm gorillerin işi bitti. Ana o ne öyle? Burada bir sandık var. Ana sandığın içine kazma çıktı. Oğlum kır şuraları.
Kıy baba kıy kıy kıy.
Tamamdır, kırdık. Güzel. Şimdi şu karşıya zıpladım ha. Yanıyorum.
Aa, mama yanıyorum ben de.
Oğlum sen yanmıyorsun değil mi beni?
Hif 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 sönmüyorsun mama.
Allah vallahi yanmaya devam ediyor mu?
Sonunda sönmeyi başardım. Şimdi şuraları da kırak oğlum. Ana bu dikenler canımızı çok yakıyor.
Kıysana mama.
Kırdık oğlum, tamamdır. Ana burada bir tane trambolin var. Bu ne la böyle zıplatıyor bu bizi?
Yukarıya dikkat et mama.
Ana burada bir ton goril var. Ulan King Kong'lar. İşiniz bitecek lan sizin. Sizin burada ne işiniz var oğlum?
Ana sizin ne işiniz var la asıl?
Biz burayı sizin odanızı incelemeye geldik.
Aynen öyle, odanızda neler var neler yok diye bakmaya geldik de. Siz burada maşallah parti düzenliyorsunuz. Partiyi bize gerek mi la?
Parti sadece gorillere özel.
Demek öyle ha, gorillere özel, duydun mu oğlum?
Duydum ama bunlar bizi partisine almıyor. <laughs>
O zaman ne yapıyoruz? Saldırıyoruz. Saldır oğlum şunlara.
Goriller saldırın şu pis zombilere.
Siz bize pis mi dediniz la?
Baba bunlar bize pis dedi.
Oo, gorillerimin intikamını alacağım. Aa!
Sen bize pis dersen sonunda böyle olur.
Aynen öyle, sonunda böyle olur. Oğlum gel, buradan çıkma vakti. Gördüğünüz gibi gorillerin odası bu şekildeydi. Şimdi de bu odadan çıkma vakti. Oğlum nasıl çıkacağız?
Uçsana mama uç.
Uçayım mı? Aynen, lazerler kafama kafama çarpıyor. Anne ben buradan nasıl çıkacağım? Heh, şuradan çıkarım herhalde. Tamamdır, çıkmayı başardım. Oğlum şimdi buradan yavaş yavaş çıkak. Önümüze goril çıkabilir. Tamam, bu öldürdüğümüz goriller. Aha, ödülünüz.
Ödül sandığımız burada mama.
Aynen öyle, vallahi buraya gelmiş. Ana içinden helikopter çıktı, görüyor musun?
Gördüm mama, helikopterliğimizi test edik.
Hadi bakalım edelim. Şimdi buradan çıkalım ilk önce. Ana az daha aşağıya düşüyordum. Şimdi görüyorsunuz King Kong'un odasından şöyle bir helikopterimiz oldu.
Benden ise böyle bir şey çıktı, aman yarabbi baksana baba kocaman.
Vallahi kocamanmış, görüyorsunuz. Vallahi küçük zombiye acayip bir helikopter çıktı. Oğlum sürmesene onu.
Ama zaten süremiyorum, benzini yok.
Doğru, vallahi benzini zaten yok. Bu da sonuncu helikopterimiz. Abi kocamanmış la. Vallahi efsane helikopterler çıktı. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.